Dünyaları gezdim, bulamadım dengin. Sen ne şirin şeysin güzel Adana. Seninle oluyor fakiri zengin. Sen ne şirin şeysin güzel Adana.
Kıymetli takipçiler, yaşadığınız şehrin, ilçenin, semt ve mahallelerin isimleri nereden gelmiştir? Araştırmalarımıza güzel Adana'mızla devam ediyoruz. Amacımız geride bir alan çalışması, bilgi havuzu bırakmaktır. Sizlerin bu süreçte bizlere destek olmak adına kanalımıza abone olup beğen butonuna tıklamanız bizim için yeterli olacaktır. İyi seyirler dileriz.
Adana ismini nereden almıştır? Adana tarih boyunca sırasıyla Luvi Krallığı, Anavarza Krallığı, Hitit İmparatorluğu, Asurlular, Pers İmparatorluğu, Helen Antik Yunan Uygarlığı, Selevkos İmparatorluğu, Kilikya Prensliği, Romalılar, Bizans İmparatorluğu, Abbasiler, Büyük Selçuklu İmparatorluğu, Memlükler, Ramazanoğlu Beyliği, Osmanlı İmparatorluğu ve Türkiye'nin egemenliği altına girmiştir. beş bin yıllık yerleşim geçmişine sahip olan Adana, dünyanın en eski şehirlerinden biridir. dört bin yıldır belgelenen adı, Hitit yazıtlarında ilk kez geçtiğinden beri değişmeden kalmıştır. Muhtemel bir türetme, Hitit İmparatorluğu'ndaki Kizzuvatna yakınlarındaki bir bölge olan Adanya'dan gelmektedir. Homeros'un İlyada'sında şehrin adı Adana olarak geçmektedir. Eski bir Greko-Romen efsanesi, Adana adının, ağabeyi ile birlikte nehir kıyısında şehri kuran Yunan tanrısı Uranüs'ün oğlu Adanus'tan geldiğini söyler. Ağabeyinin adı Sarus'tur. Yani bugünkü Seyhan anlamındadır. Akad, Sümer, Babil, Asur ve Hitit mitolojilerinde daha eski bir efsanede ise, şehir adını fırtına ve yağmur tanrısı Adad'dan alır. Bu efsane ile ilgili bölgede kurulmuş Hitit el yazmaları vardır. Efsaneye göre fırtına ve yağmur tanrısı bolluk yaratmaya devam ederken hayatta kaldı. Yöre halkı tanrıya büyük bir hayranlık duymuş ve onun anısına bölgeye Uru Adaniye, yani Adana bölgesi adını vermişlerdir. Şehir sakinlerine Danuna deniyordu. Bu etnonimin, Homeros ve Tukidides'teki Truva Savaşı'ndaki Yunanlıların adı olan Danao ile ilgili olduğuna da inanılmaktadır.
Adana ilimize bağlı on beş ilçe bulunmaktadır. Bunlar: ALADAĞ, CEYHAN, ÇUKUROVA, FEKE, İMAMOĞLU, KARAİSALI, KARATAŞ, KOZAN, POZANTI, SAİMBEYLİ, SARIÇAM, SEYHAN, TUFANBEYLİ, YUMURTALIK, YÜREĞİR ilçeleridir. Bu videoda Adana ilçelerinin isimleri nereden gelmiştir? Gelin bunu hep birlikte öğrenelim. ALADAĞ ismi nereden gelmiştir? Eskiden Karsantı adıyla KARAİSALI ilçesine bağlı bir bucak olan ilçe, bin dokuz yüz seksen yedi yılında ilçe olmuştur. Turizm açısından en ünlü yerleri: Akören Kilisesi, Meydan Kalesi, Küp Şelalesi, Başkanın Çardağı, Ağacakise, Anıt Ağaç, Simit Çağlayanı, Ener, Kapuzbaşı Çağlayanı, Mazılık Ören Kalesi, Bosyabasan Kalesi, Sandıklı Su ve Acı Su'dur. Aladağ'ın eski adı Karaköy olup bin dokuz yüz yetmiş üç yılında Karsantı olarak değiştirilmiştir. Burası bin dokuz yüz seksen yedide ilçe merkezi olunca bugünkü adı verilmiştir. Bu isim de Toros Dağları'nın Aladağlar adıyla anılan bölümünden gelmektedir. Antik çağlarda Anadolu'da konuşulan Luvi dilinden geldiği düşünülen Karsantı adı, Osmanlı Devleti kayıtlarında Karsanda olarak geçmektedir. Ayrıca Karaköy adından da bahsedilmektedir. ALADAĞ bin dokuz yüz seksen yedi yılında ilçe merkezi olana kadar bölgeye Karsantı adı verilmiştir. Karsantı, Çukurova'yı fetheden ilk Türkmen boyları tarafından yöreye verilen addır. Bu ad ile ilgili birçok efsane anlatılmaktadır. Bir efsaneye göre, Çukurova'dan Aladağ'ın Acıman Yaylası'na göç eden Yörükler, Hasan Dede Gediği'ne gelip ALADAĞ Havzası'na baktıklarında, havzanın bembeyaz olduğunu görmüşler. Daha sonra Karsantı'ya indiklerinde bakmışlar ki gördükleri beyazlık sis imiş. Demişler ki, biz bu beyazlığı kar sandık, meğer pus imiş. Yerli halk halen sise pus demektedir. İşte Karsantı ismi bu anlatılan efsaneye göre yöreyi, yazları yaylak olarak kullanan yörüklerin pusu kar sanmaları ile ortaya çıkmıştır. Havzaya kışın uzaktan bakıldığında kar gibi bembeyaz sis tabakasını görmek bugün de mümkündür.
CEYHAN ilçesinin ismi nereden gelmiştir? Adana'nın en meşhur lezzetlerinden bir tanesi olan şırdan dolması, Ceyhan'ı ziyaret eden yerli ve yabancı turistlerin de göz bebeği olmayı başarıyor. Şırdan dolmasının yanı sıra çiğ börek, şipsi ve içli köfte de Ceyhan'ın sembol lezzetlerinden bazılarıdır. CEYHAN, kuruluşundan günümüze kadar şu isimleri almıştır. bin sekiz yüz altmış yılından sonra Yarsuat, bin sekiz yüz doksan altı yılından sonra ikinci Abdülhamid'e izafen Hamidiye, daha sonra bin dokuz yüz dokuzda Urfiye ve Cumhuriyet sonrası ise üç Mayıs bin dokuz yüz yirmi dokuzda CEYHAN adı verilmiştir. İlçemiz adını Çukurova'ya SEYHAN Nehri ile birlikte hayat veren iki ana hayat kaynağından birisi olan CEYHAN Nehri'nden almıştır. ÇUKUROVA ilçesi adını nereden almıştır? Adını Türkiye'de verimli topraklarıyla ünlü olan Çukurova'dan almıştır. Adana'nın merkez ilçelerinden birisi olan ÇUKUROVA dikkat çekici modern yapısıyla öne çıkmaktadır. Şehrin kuzeybatı tarafında konumlanan ilçe SEYHAN Baraj Gölü'nün yanında bulunmaktadır. Kuzey bölgelerinde ormanlık alan yer alırken, SEYHAN Nehri boyunca uzanan düzlükte tarım yapılmaktadır. ÇUKUROVA denilince akla ilk gelen pamuk yetiştiriciliğidir. Pamuk, Türkiye'de milattan önce üç yüz otuz yılına dek geriye giden uzun bir tarihe sahiptir. Asıl gelişmesi on birinci yüzyılda Selçuklu Türkleri, on dördüncü yüzyılda Osmanlı Türkleri zamanında olmuştur. İlk çağlardan beri Çukurova'da pamuk yetiştiriciliği yapılmıştır ve bin sekiz yüz yirmilere kadar ancak yerel gereksinimi karşılayacak düzeyde kalmıştır. Türkiye Cumhuriyeti'nin kuruluşuyla birlikte pamuk alanında yeni bir dönemi başlatan Mustafa Kemal Atatürk, milli bir dokuma sanayisinin oluşturulup bu endüstrinin gerçekleştirilmesi yolunda büyük çaba harcamıştır. Pamuk ıslahı, ekim alanlarının artırılması ve maliyet fiyatlarının düşürülmesi konularında gerekli çalışmaların yapılması için Pamuk İşleri Müdürlüğü kurulmuştur. ÇUKUROVA pamuk üretimi açısından, Mersin Limanı da, üretilen pamuğun uluslararası piyasaya pazarlanması açısından sahip olduğu büyük potansiyeli Cumhuriyet yıllarına taşımıştır.
Feke. Feke ilk çağlardan günümüze kadar birçok kavim ve devletlere yerleşim alanı olmuştur. Feke'nin milattan önce on altıncı yüzyılda Hititlerin hakim olduğu bir federasyon bölgesinde kurulduğu rivayet edilmektedir. on beşinci yüzyılın sonlarında Osmanlıların Kilikya'yı ele geçirmeleri üzerine Kozanoğulları, Sırkıntıoğulları, Menemencioğulları, Küçük Alioğulları gibi bir takım derebeyleri ortaya çıkmıştır. Bölgeye milattan önce on altıncı yüzyılda Hititler, milattan önce altıncı yüzyılda ise Persler yerleşmiş, milattan önce üç yüz otuz üç yılında ise Büyük İskender tarafından fethedilmiş ve daha sonra Romalıların ve Bizanslıların eline geçmiştir. Feke, Adana'nın hemen kuzeyindeki Toros Dağları'nda ilk olarak Bizans döneminde yaptırılmış olan kaleden ismini almıştır. O zamanlar Vahka olarak kale ve bölge anılmış, zamanla Fahka ve günümüze Feke olarak gelmiştir. İmamoğlu ilçesi ismini nereden almıştır? İmamoğlu ilçesi Yörüklerin iskan edildikleri, yerleştikleri bir bölgedir. İmamoğlu köylerinde küçükbaş hayvan yetiştiren köylüler bulunmaktadır. Yörüklerin İmamoğlu'nda kışladıkları, Ramazan ayında teravih namazlarını bir çadırda toplanarak kıldıkları, namaz kıldıran imamın küçük oğlu burada öldüğünden, bu yerin adının İmamoğlu olarak kaldığı anlatılmaktadır. Bir başka anlatımda ise, buraya ilk olarak Tokat'tan bir imamın gelip yerleştiği, o öldükten sonra oğlundan İmamoğlu diye bahsedildiği aktarılmaktadır. Bir başka anlatımda ise bir imamın oğlunun, Toroslardan doğan Çepelce Deresi üzerindeki köprü başında yaptırdığı handan geldiği ifade edilmiştir. Karaisalı ilçesi adını nereden almıştır? Karaisalı'nın tarihi bulguları Roma devrine kadar dayanır. İlçe merkezinin güneyinde Roma devri kalıntılarına rastlanılmaktadır. Adı o devirde Midilli olan şehrin nüfusunun altmış ila yetmiş bin civarında olduğu tahmin edilmektedir. Şehir İskender'in istilasıyla harap edildikten sonra değişik uygarlıklar geçirmiştir. Türklerin Anadolu'ya gelişlerinden sonra şehrin adının Çeceli olarak değiştiği bilinmektedir. Karaisalı halkı Yüreğir Ovası'ndan gelen Ramazanoğulları ve Menemencioğulları soyundandır. Karaisalı adı ise Ramazanoğullarından Kara İsa Bey'e atfen verilmiştir.
Bir sonraki videomuzda KARATAŞ, KOZAN, POZANTI, SAİMBEYLİ, SARIÇAM, SEYHAN, TUFANBEYLİ, YUMURTALIK ve YÜREĞİR ilçeleri isimlerini nereden almıştır? Sizlerle paylaşmaktan mutluluk duyacağız. Kanalımıza abone olup beğen butonuna tıklamayı unutmayınız. Hoşça kalın.